Öğretim üyesi Doçent Doktor Selman Tunay Kamer bizimle birlikte. Selman Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Hocam şimdi şöyle adım adım gidelim. Hani Twitter artık herkesin hayatında. Hatta bir yandan da yer yer Twitter'ın haberciliği de üstlendiğini görüyoruz. Orada gündem oluyor, haberlere yansıyor. Orada itirazlar yükseliyor. Hukuki anlamda da bazen dönem dönem eleştiriler de geliyor adaletin sağlanması konusunda ama geldiğimiz noktada şimdi şöyle adım adım gidelim istiyorum. Tüm botlarla savaşarak lafından hareketle Elon Musk'ın. Hani önce bilmeyenler için şöyle bize bot nedir ve tüm botlarla savaşırken bot devri artık bitiyor diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani Twitter dediğiniz gibi aslında en yoğun kullanılan platformlardan bir tanesi. Bakıldığında 1.3 milyar hesap var ama bunun 330 milyonu aktif kullanılıyor. Şimdi bot dediğiniz hesapları birazcık açacak olursak şu bilgileri vermekte belki yarar var. Yani hesap açılıp da aslında paylaşım yapmayan veya belli dönemlerde bilgisayarlar aracılığıyla belli mesajları ortak anında gönderen veya daha da basitleştirmek gerekiyorsa hani Twitter'ın en nasıl diyelim etkin kullanım versiyonundan bir tanesi trend topic dediğimiz, yani güncel hashtaglerin oluşmasıyla belli gündemlerin oluşması. Bot hesaplar aslında bunu yapıyor veya bir itibar suikastı veya yalan bir haber olduğunda bilgisayarlar aracılığıyla anında bu bilgilerin yayılmasını sağlayan belli hesaplar üzerinden yapılıyor. Baktığınızda bu hesaplar aktif olarak kullanılmıyor ama bu dönemlerde veya bu faaliyetler için kullanılan hesaplar olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu 1.3 milyar hesabın hepsi kullanılmıyor bakıldığında. 330 milyon aktif olarak kullanılıyor ve ciddi anlamda ekonomik getirisi ve etkileşimi olan bir şey. Hatta daha da çarpıcı bir şey söyleyeyim. 500 milyon tweet atılıyor baktığınızda bir gün içerisinde 500 milyon tweet.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hatta dakikada 350 bine denk geliyor bu baktığınızda ortalama. Ciddi anlamda kullanılıyor. Belki ülkemizde Twitter kullanımı birazcık daha diğer ülkelere nazaran sayısı düşük ama giderek de arttığını söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ciddi anlamda etkileşim olan bir yer. Zaten bu konunun en büyük tartışma nedenlerinden bir tanesi bu. Çünkü Twitter üzerindeki yalan haberlerin yayılması, manipülasyonlar, dezenformasyonlar,
Hep bu botlar üzerinden gidiyordu değil mi hocam onlar? O yalan haberlerin yayılması.
büyük bir çoğunluğu Twitter üzerinden yapılıyor. Yani Twitter üzerinde ciddi anlamda manipülasyonlar yapılıyor. Bundan dolayı endişe taşınıyor ve zaten Elon Musk'ın bunu almasıyla birlikte bakıldığında Helin Hanım, Twitter zaten aktif bir şekilde kullanan isimlerden bir tanesi Elon Musk.
Evet.
Hatta kendine ait kripto borsası var malumunuz, ismi önemli değil, buradan reklam olmasın diye söylemiyorum.
Hı hı hı.
Onunla yani Twitter üzerinden ciddi anlamda manipülasyon yapıyordu veya şirketinin işte kripto borsanın değer kazanması, kaybetmesi, atmış olduğu bir tweetle anında bunu gerçekleştiriliyordu.
Evet. Hı?
Aslında burada düşündürücü nokta şu: Elon Musk neden sosyalmedya platformunu satın aldı?
Nedir? Hı hı.
Bence asıl sorgulanması gereken şey bu.
Neden hocam sizce? Onu birkaç cümleyle anlatsanız. Çünkü bir de şu tüm insanların kimliği nasıl doğrulanacak onu da merak ediyorum. Onu da size soracağım. Sürem de çok yok. Aşağı yukarı bir 3 dakikam var. Neden satın alma gereği duydu sizce? Yatırım amaçlı mı yoksa başka bir sebep mi?
Şimdi yani bu aslında Elon Musk'ın Twitter'a büyük bir borcu var. Yani dediğim gibi ciddi anlamda para kazandı. Bu son salgın döneminde, son 2 yılda kripto borsa manipülasyonları Twitter sayesinde ciddi anlamda kazandı ama asıl vurgulamamız gereken şu: dünyadaki sayılı zenginlerin hepsinin bir medya şirketi var ama Elon Musk'ın yok.
Hı hı.
Bu sayede Elon Musk da o kendi gücünü ve kuvvetini göstermek amacıyla bence bunu satın aldı. İlerleyen dönemlerde ciddi anlamda manipülasyonlar bekliyorum işin gerçeği ben. Bu anlamda o gücünü kullanacak.
Hı hı.
Diğer taraftan ABD cephesiyle bunu eşleştirenler var. Çünkü Trump'ın yasaklanması söz konusuydu hatırlıyorsanız. Trump'la Elon Musk'ın arası çok çok iyidir. Dostlukları ticari anlamda da vardır bakıldığında.
Hı hı.
Bu tartışmalar da geliyor. Acaba Trump kanadından mı bir hamleydi diye.
Trump herhalde artık kendi sosyalmedya hesabını kurmaz. Çünkü bir ara diyordu kendi sosyalmedya platformunu kuracağından bahsediyordu.
Kurdu.
Herhalde ha.
Kurdu. Truth Social diye bir platformu kurdu. Şimdi burada şu var. Aslında bizi Elon Musk şunla dediğiniz gibi diyor ki artık bot hesaplar olmayacak. Burada manipülasyona izin vermeyeceğim. Özgür, herkes kendi bireylerini ifade edecek tarzında bir takım açıklamalar olunca aslında heyecan yarattı ama dolayısıyla hesapların işte kimlik numarası girilerek açılmasıyla ilgili bir takım tartışmaları da beraberinde getirdi.
Hı hı.
Ben bunun gerçekleştirebilir olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu Elon Musk'ın da işine yaramayacak. Yani herkes hatta sosyalmedya yasasını da biz şu an günümüzde tartışıyoruz.
Evet.
Avrupa Birliği bunu yeniden yapıyor. Ama ben bir kimlik numarasıyla bir doğrulamanın olabileceğini düşünmüyorum.
Peki nasıl bir doğrulama olabilir hocam?
Bu noktada belki o mavi tık dediğimiz doğrulama sistemleri, pardon özür dilerim.
Tüm insanların Hocam şimdi tüm insanların kimliğini doğrulayarak her zamankinden iyi hale getirmek istiyorum. Almadan önceki yani bu almaya niyetli olduğu zamanlarda yaptığı açıklamalardan bu. Peki o doğrulama, şimdi kimlik numarasını kenara bırakıyoruz. Onunla olmaz diyorsunuz. Bu doğrulama nasıl olacak? Şu an var